Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, karbon zaman içinde bir güzel pamuk prenses varmış. Prensesle dans eder, yedi cücelerle oyunlar oynar. Sonra kötü kalpli Henna ismi olan kötü kraliçe yaşarmış. Kraliçe Pamuk Prenses ile yedi cüceleri yenmek istiyormuş. Sonra da büyük, kocaman bir düğüle kitabını getirmiş. Sonra bir tutam beyaz saç, pişmiş çap sakızı, bir kokuşmuş ayakkabı, bol köpüklü lama tükürüğü. Sonra kötü kraliçe Henna cüce çevirdiğinde diğer cadılardan yardım istemeye gelmiş. Kötü cadılar ona bakamadan gülmüşler. Cadılar aleminde demişler ki sihir büyüsünü kafese geçmiş. Sonra oradaki böyle yapmış, böyle yapmış, böyle yapmış. Sonra cadılar iksir hemen bitmiş. Henna aşağıdan dökmüş, Henna aşağıdan dökmüş. Ona da sihirle söyledi. Henna yukarı iksir asa, Henna yukarı iksir asa dediğine büyümüş. Sonra kocaman olmuş. Sonra cadılar da gülmeyi bırakmış. Hikaye de orada bitti. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra gülmeklik bak öksürünce hikaye dolduruyoruz. Önce öksürüyor, sonra hikaye. Baş cadılar Pamuk Prensesi yakalar, onu bebeke dönüştürür. Çünkü onda sihir büyüsü var.
Yani
Değil mi? Gibi ağlıyor mu? Emzik takıyor mu? Ve böyle sokuyor, süt içiriyor mu? Tabii ki de. Ama onun memesi büyük olmadığı için, küçük olduğu için emzik takıyorlar, kulak bezi yapıyorlar. Kalk, sen benim kalemi bozma. Sonra